Herkese merhaba arkadaşlar, ben Acke ve bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in ikinci bölümündeyiz. Ee, inşallah kazanırız. Ee, konum, bugün konu konuşmayacağım bir konu hakkında. Çünkü şey, e, şey oluyor, nasıl desem, bu map'te oyunlar kısa sürüyor, küçük bir map olduğu için. Ee, inşallah kazanırız. Bir de e, şunu giyelim. Protection'lı ya. Allah! Yani bir de şimdi sinirliyim. Hackerlar yüzünden yine. <clears throat> Üzgünüm. Hackerlar yüzünden yine sinirliyim ve mikrofonum hala değişmedi. Üzgünüm. Onun için de. Hadi şunu alalım. Bir tane kılıç çıksın. Evet, çıktı zaten kılıç da. Team. <laughs> Neden öyle team dedim bilmiyorum. Zaten team olmayacaktım ve G G. Evet. Lan nasıl canı azaldı? O kadar uyduruk şu altın balta. Ben şurada hemen kendimi korumam lazım. Şunun tepesine çıkacağım hatta. Çünkü ölmemem lazım. Hatta şuraya gideceğim. Aynen. Heh, Iron Sword. Kendimi korumam lazım. Çünkü canım az ve Survival Games'in ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde kazanmıştık. Evet, Diamond Sword'umuz da oldu. altı kişi kaldı. Zırh lazım. O kadar. Team. Aynen, team olarak. Dur hatta. Team Epic Dragon Max. Team olarak Epic Dragon. Of, adamlar geliyor. Dalacaktım. Korktum. Şuradan gideceğim. Neden böyle yaptım bilmiyorum. Ve abone olursanız sevinirim. Çünkü abone az. Yani çok fazla aboneli bir kanal değildik zaten de. Yine de o kadar aboneden, yani yetmiş abone. Çok bir sayı değil ama yani yine de iyi. Da, kısa zamanda geliştik. Ee, ama şimdi yani on abonem, on beş abonem falan var. Yani şu an videoyu çektiğimde on beş abonem var. Şu adama dalacağım. Adam indi ama kaçıyor. Adam beni görmedi mi yoksa? Böyle de görmemesi kötü olmuş. Yazık oldu adama.
Ee, adam bir yerden öldü. O da üzülmüştür. Ama neyse, beş kişi kaldı. Bir kişi daha ölürse deathmatch başlayacak. Ee, ben yine deathmatch'te clean up'la alacağım. Zaten bunda clean up'la alınıyor bir tek <laughs> desek mantıklı olur. Çünkü bir tek clean up'la alınıyor. Gerçekten öyle. Abi görmedim o bloğu. Şöyle texture pack olduğu için cam görünmez gibi ya. Oradan göremedim. Ben yine şu yukarılarda bekleyeceğim. Aşağıda arkalığına falan biliriz. Ve evet, deathmatch başlıyor arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Ee, şuradan direkt adama. Aa, ben full şöyle koşacağım. Ve çok pis lag var. Evet, çok iyi lag. Oha, yanlışlıkla aldım. Ve el bizde gibi. Evet, el bizde yine. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.